Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, iş dünyasını ilgilendiren önemli bir zirve gerçekleştirildi. Onunla başlıyoruz bültenimize. DEGİAD, Gen Türkiye ve Habitat Derneği ortaklığıyla Denizli Girişimcilik Zirvesi'ni düzenledi. TÜSİAD, TÜRKONFED ve KAGİDER gibi önemli sivil toplum kuruluşlarında paydaş olarak yer aldığı zirve, girişimciliğe katkı ve yön veren birçok ismi Denizlilerle buluşturdu. DEGİAD, Ali Sabancı ve Nevzat Aydın gibi girişimcilik ekosisteminin önemli isimleriyle TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, TÜRKONFED Başkanı Süleyman Sönmez, KAGİDER Başkanı Emin Erdem gibi birçok değerli konuşmacıyı da Denizli iş dünyasıyla bir araya getirdi. Denizli Girişimcilik Zirvesi'nde girişimcilik alanında çok önemli tecrübeye sahip Türkiye'nin önde gelen isimleri Denizli yatırımcılarla ve girişimcilerle buluştu. İlk oturumda girişimcilik ekosistemine artı değer katmak başlığı altında TOBB Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Esas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sabancı, Gen Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Nevzat Aydın katıldı. Nevzat Aydın girişimcilik hikayesini anlattı. Esas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sabancı ise girişimcilere tavsiyede bulunarak denemeye gayret edelim, denemek çok önemli diye konuştu.
Sayı şey ortalamamla, not ortalamamla. Onu biraz daha iyi yapar mıydım diyorum. Sonra dönüyorum ya evet ama onu yaparsam hakikaten çok keyifli bir 6 sene geçti Boğaziçi'nde.
Sevgili seyirciler, odağına yeni dönemi için girişimciliği alan Denizli Genç İş İnsanları Derneği, Türkiye'de ilk, dünyada 3. Gen Kampüsü DEGİAD Yönetim Binası içinde açtı. Açılış törenine iş dünyasının önemli isimleri katıldı. Türkiye'de ilk, dünyadaki 3. Gen Kampüsü DEGİAD Yönetim Binası içinde açtı. Açılış törenine TOBB Genç Girişimciler Kurulu Başkanı, Esas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Sabancı, Gen Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Nevzat Aydın, TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, TÜRKONFED Başkanı Süleyman Sönmez, Habitat Derneği Başkanı Sezai Hazır, KAGİDER Başkanı Emine Erdem, G3 Platform Başkanı Gülden Yılmaz, GESİFED Başkanı Oktay Mersin, DEGİAD Yönetim Kurulu üyeleri, Deniz'deki STK ve odaların başkanları, iş insanları ve Sözkesen ailesi katıldı. Gen Kampüs'ün açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra katılımcılar Gen Kampüs'ü gezdi. Sevgili seyirciler, Türkiye'de ilk, dünyada 3. Gen Kampüs Denizli'de açıldı demiştik. Evet, açılış töreninde açıklamalarda bulunan TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan, bakın Denizli girişimcilere nasıl tanımladı ve kime örnek gösterdi?
Denizli'nin girişimci olduğunu biliyordum ama bu kadar proaktif olduğunu da bilmiyordum. Gerçekten kutlarım. Bir kere bina çok güzel. DGİAD'ı kutlarım. Emeğe geçen tüm arkadaşları. Bugün de burada açılışını yapacağız. Dünyada 3. girişimcilik merkezi oluyor. Ümit ediyorum hem Denizli'ye hem de ülkemize faydalı işler çıkar diye düşünüyorum. Denizli'de sivil toplum örgütü çok güçlü. Ben bir 5-6 yıl önce de gelmiştim. Sık sık da geliyorum. Girişimcilik yönünün güçlü olması aslında sivil toplum örgütünü de güçlendirmiş.
Burası da bence Türkiye için örnek bir iş insanları, genç iş insanları derneğinin merkezi diye hatta Başkan Hakan Başkan'a da söyledim. Diğer dernek başkanlarını çağırıp bir göstermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, açılış döneminde bir başka açıklama TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sönmez'den geldi. Sönmez, Denizli Türkiye'nin aydınlık ve genç girişimcilerini barındırıyor diye konuştu.
Türkiye'de gelişmesini istediğimiz girişimciliğin temelleri Denizli'de atılıyor. Gerçekten ben Denizli iş adamlarını, genç girişimcilerini kutluyorum. Bugün bizleri buraya topladılar. Denizli'ye ben uzun yıllar önce gelmiştim ama bu gelişimde Denizli'nin gerçekten Türkiye'nin aydınlık ve girişimci yüzünü ve ruhu olduğunu gördüm. Tebrik ediyorum. Bunun kıymetini bilmesi lazım burada gençlerin, üniversitelerin, iş adamlarının ve burada mutlak surette, devamlı sürekli olarak bulunmaları ve bu girişimciliği geliştirmelerini umut ediyorum. Bizler mutluyuz. Anadolu'nun her yerinde girişimciliğin gelişmesi için bu ekosistemi destekliyoruz. Tüm arkadaşlarımızla ülkenin her tarafına gidiyoruz. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum.
Peki Gen Kampüs neden Denizli'de açıldı ve ne amaçlanıyor? Bu merak edilenleri Habitat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Hazır açıkladı.
Önemli bir zirve, bir ilklerin olduğu bir zirve olarak değerlendirmek lazım. İlk defa dünyanın en büyük teknoloji şirketleri, yatırımcılar ve Türkiye'nin en büyük girişimcilik alanında çalışan sivil toplum kuruluşları, yani TÜSİAD, TÜRKONFED, KAGİDER, Habitat, GEN Network'ünün bir araya gelip yapmış olduğu bir etkinlik olduğu için çok önemli. İkincisi de dünyada üçüncüsü bu Gen Kampüs'ün Denizli'de açılıyor. Çünkü bu tür etkinlikler genelde İstanbul'da yapılır. Ama biz bunu Denizli'de yapmayı tercih ettik. Neden? Çok basit. Bana soruyorlar niye Denizli? Denizli hazır olduğu için Denizli diyorum ben de. Çünkü burada ciddi bir girişimci potansiyeli var. Üçüncü nesil iyi eğitim almış buraya dönmüşler. Burada ciddi işler yapıyorlar. Bizi heyecanlandıran da bu. İstanbul evet ekosistemin kalbi, beyni ama o kalbin kılcal damarlarını iyi sağlamazsanız da durur kalp. Şimdi Denizli bizim için önemli bir kent.
Sevgili seyirciler, ekonomi ağırlıklı yayın yapan ulusal dergi ve gazete temsilcilerini Denizli'de ağırlayan ve Türkiye'de ev tekstil sektöründe en büyük 3 markadan biri olan Cotton Box'ın yaratıcısı Sümaş Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Turgut, Denizli'den sadece Metropol TV'nin katıldığı basın toplantısında pamuğun Denizli'deki hikayesini anlattı.
2000 yıldır bu bölgede pamuk yetiştiriliyor ya. Buradaki Laodikya kentinde de, Hierapolis'te de pamuğa ilişkin pek çok şeyi görüyoruz. Antik kentlerde dolayısıyla binlerce yıldır bu bölgenin pamuk üretim bölgesi olduğunu biliyoruz. İnsanın temel ihtiyaçlarının ham maddesi pamuk, doğal ve sağlıklı bir lif.
Pamuğu değerli kılan da pek çok unsur var. Bu sosyal, ekonomik, kültürel unsurlar var. Yarattığı katma değer ile ekonomik, yoksulluğun azaltılması, istihdama katmasıyla sosyal, sentetik elyaflara kıyasla doğada çözünebilir olması, toprağımızın ve suyumuzun korunmasına katkısı sebebiyle çevresel, birçoğumuzun yaşamını biçimlendirmesi sebebiyle de kültürel önemi var pamuğun. Hindistan'daki meşhur Manu kanunlarında pamuğun üretimine ilişkin yasalar var. 2800 yıl önce. Yani insanoğlunun belki başlangıcından itibaren pamuk var. Yurt dışından yabancı uzmanlar getiriliyor. Cumhuriyet'in genç neslin, çocukların bu konuda yetişmesi için yurt dışına gençler gönderiliyor. Ve bu çerçevede pamuk tohumu ıslahı ve üretim teknikleri üzerinde çalışmalar gelişiyor, ekim alanları büyüyor, üretim artıyor. Normal çerçeve içerisinde yıla göre değişmekle birlikte yıllık ortalama 800-900 bin ton civarında pamuk üretimimiz var. İklim şartlarına bağlı, hava şartlarına, toprağın verimliliğine bağlı, kullanılan teknolojiye bağlı.
Dünyanın en büyük gıda ve içecek inovasyon fuarlarından SIAL, Fransa'nın başkenti Paris'te pandemi sonrası 119 ülkeden gıda profesyonellerine kapılarını açtı. Fuara Denizli Ticaret Odası üyeleriyle birlikte katılan Denizli Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Melek Sözkesen Kartay, 40 firmamızı ürünlerini, ticaretlerini geliştirmeleri için davet ettik. Üyelerimiz çok memnun, üyelerimizi fuarlara götürmeye devam edeceğiz diye konuştu.
Paris'teyiz. SIAL Gıda Fuarı'nda Ticaret Odası'yla 40'a yakın firmamızı buraya ürünlerini geliştirmek için davet etmiş bulunmaktayız. Bizimle burayı gezen üyelerimizin memnuniyetleri yüzlerinden okunuyor. 8 tane hol var. Hakikaten bu 8 holü bir günde bitirmek neredeyse imkansız. Tüm dünyadan gelen üreticiler burada ürünlerini sergiliyor. Türkiye'den de 300'e yakın katılımcı var. 6 tanesi Denizli'den. Her bir üyemizi kendi yerlerinde, standlarında ziyaret ettik. Onlara misafir olduk ve hayırlı fuarlar geçirmelerini diledik.
Acıpayam merkezde bulunan Huzur Bulvarı Çarşı Cami ve Namık Kemal Caddesi'nde sıcak asfalt çalışmalarını tamamlayan Denizli Büyükşehir Belediyesi bu kez Çamlık Caddesi'ni de modern ve konforlu hale getiriyor.
Yoğun bir yolların yenilenmesi noktasında talep oldu. Acıpayam merkezimizde birçok caddemizde bu yenileme işlemi başlattık. Hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Baştan aşağı sıcak asfalt yaparak Acıpayam zaten kendini geliştirmiş güzel bir ilçemiz. Gerçekten her geçen gün daha büyüyor. Onlara bu yürüyüşünde katkı sağlamak, vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak ve konforunu artırmak için ve trafik güvenliği noktasında da en üst seviyeye çıkarmak noktasında bu çalışmaları yapıyoruz.
Gayet güzel bir çalışma, tempolu bir çalışma. Emek veren herkese, çalışma arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Belediyesi amatör futbol camiasına önemli bir eser kazandırdı. Yaklaşık 9 milyon liraya mal olan Pamukkale Belediyesi Akköy Stadı düzenlenen törenle hizmete girdi.
Sayın Bakanımız bizim hayallerimize ortak olmaktan mutluluk duyacağını ifade etti ve burada Spor Toto'nun destekleriyle şu anda yaklaşık 9 milyon liraya mal olmuş olan bir sahayı Akköy'ümüze, Pamukkale'mize ve Denizli amatör camiamıza kazandırmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Pamukkale Belediyespor şu anda bakınız dünya şampiyonlukları alıyor. Avrupa şampiyonlukları alıyor. Türkiye şampiyonlukları alıyor. Pamukkale Belediyespor'umuz sporun her kademesinde aslanlar gibi gümbür gümbür sporcu yetiştirmeye devam ediyor. Pamukkale Belediye'miz şu ana kadar 30'a yakın milli sporcuya çok şükür ev sahipliği yapıyor.
Sevgili seyirciler, Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı hafta sonu yapılacak ve 3 gün sürecek Baba Fest'le ilgili Denizli Gazeteciler Cemiyeti bir basın toplantısı düzenledi ve tüm Denizlileri festivale davet etti.
Özellikle Babadağ'ımızın yerel kültüründen gelen ürünlerin en bol olduğu mevsimdeyiz. Bu festivallerin hem ilçemizde bir sosyal kültürel etkinlik hem de yerel üreticilerimizi desteklemek, onlara bir nebze olsun ekonomik açıdan nefes aldırmak adına yaptığımız çok önemli bir etkinlik. Yine bu sene Babadağlı Sanayici İş Adamları Derneğimiz BASİAD'la birlikte hafta sonu için çok güzel bir etkinlik planladık. Cuma günü 21 Ekim'de inşallah alışveriş standlarının kurulması ile beraber festivalimizin startını vermiş olacağız. 22 Ekim Cumartesi günü de protokol konuşmaları ve ilçemizin gastronomik kültürüne verdikleri hizmetlerden dolayı bazı ödül ve plaket törenlerimiz ve yarışmalarımız olacak. Onun dışında çok güzel bir konser hazırlığı yaptık. Bütün misafirlerimizle beraber konserle birlikte cumartesi akşamını bitirdikten sonra pazar günü de üçüncüsünü düzenlediğimiz geleneksel offroad yarışlarıyla festivalimizi tamamlamak istiyoruz.
Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 3. hafta maçında Bursaspor'a mağlup olan Yukatel Merkez Efendi Belediyesi Denizli Basket'te Kulüp Başkanı Veli Deveciler maç sonu Metropol TV özel değerlendirmelerde bulundu.
Bursa çok önemli takım. Avrupa'da daha bu hafta başında galip geldiler, sonra buraya geldiler. Kolay maç olmayacağını biliyorduk zaten. Ama Bursa gibi bir takım bu sayıda tutmak iyi. Ya ben yine söylüyorum, geçen hafta da söyledim. Ben takımın normal gelişiminden memnunum.
Daha bizim biraz daha süreye ihtiyacımız var. O süre sonrasında bu kaçırdığımız topları atacağımızı düşünüyorum. Biraz şanssızlığımız da var. Bunların hepsinin zaman içerisinde normale döneceğini düşünüyorum. O takım iyi yolda, yani kimsenin bir endişesi olmasın, bizim de yok. Birkaç hafta sonra istediğimiz gibi olacak her şey. Yani zor maçlar bunlar. Biraz fikstürün azizliği de var. Ama bir şekilde toparlayacağız. İyi olacak, merak etmeyin.
Sevgili seyirciler, Metropol TV'de ana haber bülteninin sonuna geldik. Metropol TV daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonundan Apple Store ve Play Store'a girerek uygulamamızı indirebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.